Çocuklar, bunlar sürecek bu işlerde. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Herkese selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Bugün Eymen ve Cenker'in çok istediği e, bir şey yapacağız. Öyle pis pis bakma.
Makyaj.
Öyle pis pis ya bakma. Çok korkuyorum arkadaşlar.
<laughs>
Eymen ve Cenker bana makyaj yapacaklar. Ee, bakalım nasıl bir sonuç olacak. Ben iyi bir sonuç olacağını beklemiyorum. O gülüş pek hayra alamet gülüş değil. Gülmeyin. <laughs> Ee, şimdi Eymen'in odasını hazırladım makyaj yapması için, yapmaları için. Hadi bakalım Eymen'in odasına gidiyoruz. Eymen hadi. <laughs> Arkadaşlar şimdi Eymen'in odasına geldik. Ee, makyaj çantamı da aldım. Dolu dolu bir makyaj çantası. Cenker ne düşünüyorsun?
İyi güzel.
Güzelleştirecek misiniz annenizi?
Evet evet.
Ha? Sen söyle, güzelleştirecek misiniz beni?
Evet evet.
Yeah, evet.
Tamam, her şeyi size bırakıyorum. Şimdi e, bunun içerisinde ne olduğunu belki anlamayabilirsiniz ama e, eminim ki bana güzel şeyler yapacağınızı düşünüyorum. Evet, baş, la, da, ne? Evet, istediğiniz gibi yapıyorsunuz. Hadi bakalım başlayın. Ya bu bir, bir nevi aslında bana bir kışkırtma olacak gibi geliyor. Öyle hissediyorum ama. Neyse. Hadi başlayın.
Hmm. <laughs> Şimdi bu neymiş? Bu neymiş? Oraya sürülmez.
Boyanmıyorsun. Kurumuş. Öf.
Şöyle şuraya <laughs> alacağım.
Aha. Evet. Gel.
Mükemmel.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun annem?
Ay.
Gel.
Kızım o ne yapılır? O ne için?
Bu çok eğlenceli.
Ne <laughs>
Hmm.
Hmm.
Saçmalamayın la.
Şimdi gel gel.
Yüzümü çizme. Ya! <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum o ruj ruj dur. Ruj. A-
<laughs> Abi ruj ama bak o kadar da değil ruj.
Ne yaptın?
Sessiz ol. Daha çok şey yapacağız.
Oğlum. Oğlum.
Gel.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun rujuma? Sen ne sürdün yüzüme öyle?
<laughs>
<laughs>
Bize yapmayacaktın.
Ne yaptım ben size?
Çok hak ettin, çok hak ettin.
Nasıl hak ettim?
Çocuklar, ne kadar sürecek bu işkence?
Çok çok.
Ama ne yapıyorsun? Oralara yapılmaz. E, Cenker, saçmalama. Yeni açtın. Yeni rujumu yaptın.
<laughs>
Seni var ya seni çok fena yaparım. No. Oğlum bir dur bir dur. <laughs> Oğlum.
Bal.
Oh! Oh!
Oğlum kaç dakika sürecekti bu?
Palyaço
Bu işkence kaç dakika sürecek?
Bal gibi.
Palyaçolara benzedin.
<laughs>
Bal gibi bal.
Ne gibi ne gibi?
Bal gibi bal.
Bu nasıl bir makyaj? Hani beni güzelleştirecektiniz?
<laughs> Baksana mükemmel gel.
E, güzel oldu zaten. Palyaço oldun.
Al. Mükemmel. <laughs>
Hiç gülme.
Tipe bak.
Tamam. Ne kadar? Son kaç saniye kaldı? Durun. Durun. Son otuz saniyeniz kaldı. Bitiyor. Bitiyor. Aa, dur. Dur. Ne yapıyorsun anneciğim? Sakın. <laughs> Cenker o ne? Ne yapacaksın onunla acaba? Ne yapmaya düşünüyorsun onunla?
Nerede o? Bir dakika, o bulursam bulmam lazım onu. Dediğim arada bir şey bulursam çok güzel olacak.
Dur gel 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 gel.
Dur. Oh. Aa! Yapmayın.
Aha!
Şimdi şöyle aa.
Dur. Yapma dur, yüzüme yapmayın.
Ay.
Tamam. Son on, dokuz, sekiz,
Ten, nine, eight, seven, six.
beş, dört, bir, sıfır. Bitti. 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 Bitti.
Çok yakışıklı oldun.
Ha, mükemmel oldu bak.
Ne olur bir bakın bana. Ne hale koydunuz beni böyle?
<laughs>
Çok yakışıklı oldun.
Hiç de yakışıklı olmadım.
Mükemmel oldum bak. Ha, beş yıldız veriyorum ben buna.
İşte arkadaşlar lütfen ama lütfen.
Arkadaşlar yorumlara yazın kaç yıldız veriyorsunuz buna. Mükemmel bence.
Bence yirmi yıldızı hak ediyor.
Yani bizi o kadar kışkırtmadan sonra yani bunu hak ettin sen.
Ne kadar yakışıklı olduğunu görüyorsunuz.
Aynen.
Çok yakışıklı oldun.
Mükemmel değil mi? Çok da kışkırtma istesiniz.
Of, şu yakışıklılığa bak ya.
Bize mükemmel bir makyaj.
Arkadaşlar e, lütfen ama lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın.
Elime bakın.
Size intikamım acı olacak. Ben siz bana bir yapıyorsunuz, ben size beş yapacağım, görürsünüz.
Tabii.
Bana.
Görürsünüz. Şu hale bak ya.
Ok.
Kendinize çok dikkat edin. Ben hemen bir yüzümü yıkayayım. Yoksa yüzüm kaşınmaya başladı. Şu hale bak.